Davut Güloğlu ile ayrıldıktan sonra adı bir daha aşk dedikodusuna karışmayan Emel Müftüoğlu suskunluğunu bozdu.
Bir tane şeye çok kızarım. Bak yemin ediyorum onun dışında her şeye acayip toleranslı davranıyorum. Yani herkese yalvarıyorum her konuda ama. Lütfen
Yalandan nefret ediyorum.
yalan söylemesinler bana. Yani ya da aptal yerine koymasınlar. Buna çok sinirleniyorum yani. Nedenini bilmiyorum ama o kadar çığırımdan çıkacak kadar çok sinirleniyorum.
İşte gerçek dostlarım.
Ne yapıyoruz aslanım? Ha, nereye gidiyoruz bugün?
Kimden kazık yemişti ki yalandan bu kadar nefret ediyordu Emel Müftüoğlu, söylemiyordu ama kıskanç olduğunu da saklamıyordu. Kıskancım.
Ben kıskancımdır evet, hırslıyımdır ama hayatımda hiç kimseye zarar vermek, birilerine kötü bir şey olsun, bu anlamda hiçbir zaman, size yemin ediyorum hiçbir zaman böyle şeyler düşünmedim.
Bu sözler aralarında aşk dedikoduları çıktığı Davut Güloğlu'na mı söyleniyor bilinmez ama yeni kasetinin piyasaya çıktığı şu günlerde albümünden daha çok saç renginden eleştiri aldığını itiraf ediyordu Emel Müftüoğlu. Şaşırdım.
Kızıl dolaşıyorsun, herkes şey diyor ya yeter artık kırmızı kafa kırmızı kafa, bir değişiklik yap kendine. Ha, peki tamam diyorsun, gidiyorsun bunu yapıyorsun. Ay size kırmızı ne kadar yakışıyordu yani şimdi. Ay niye böyle yaptınız? Ya bunların arasında gidip gelmek, onları memnun etmek de zor.
Hadi gir ruhuma sar beni, çal fikrimi deli et beni. Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi.